Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah. Erkek eşinin göğsünden gelen sütü içebilir mi? Kadının sütü ondan bir cüz sayılmaktadır. Bir insanın cüzünden faydalanmak da caiz değildir. Bu yüzden bir erkek eşinin göğsünden gelen sütü içmesi caiz değildir. Peki içtiği zaman ne olur? Burada akla gelen ilk soru, bir erkek eşinin göğsünden süt içtiği zaman aralarında bir mahremiyet söz konusu olabilir mi? Süt annelik, süt kardeşlik bir çocuğun belli bir yaşa gelene kadar yabancı bir kadından süt içmesiyle meydana gelir. Bu yaş sınırı da çocuğun 2 veya 2,5 yaşına gelene kadardır. Bundan sonra süt mahremliği söz konusu olamaz. Bu yüzden erkek eşinin göğsünden gelen sütü içtiği zaman aralarında bir mahremiyet söz konusu olmaz. Ama başta söylediğimiz gibi kesinlikle bir erkeğin eşinden göğsünden gelen sütü içmesi caiz değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.